Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle tereyağıyla yoğurt mayalamayı paylaşmak istiyorum. Mayalık yoğurdum kalmamıştı. Çok ekşidiği için ayıramadım. Daha önce yaptığım tereyağıyla mayalayacağım yoğurdumu. Yine normal yoğurt mayalar gibi burada önemli olan tek şey tereyağımızın yoğurt kaymağından yapılmış olması gerekiyor. Ve tuzsuz tereyağı olması gerekiyor. Ben daha önceki bir videomda zaten göstermiştim. Tereyağımı kendim yapmıştım yoğurt kaymağından. 3 litre kadar sütü, yaklaşık işte yarım kaşık, tam biraz daha fazla tereyağı bunun için yeterli. Şöyle parmağımla bakıyorum. Parmağımın dayanacağı bir sıcaklık. Yani sıcağa yakın bir ılık. Yani çok böyle soğuk bir ılık değil. Zaten hemen eritmeye başladı zaten. Maya olmadığı durumlarda nohutla da yapıldığını görmüştüm ama onu hiç denemedim. Lezzetinin nasıl olduğunu hiç bilmiyorum. Ama bunun normal yoğurt gibi bu aynı. Çünkü annem, anneannem evde mayalık kalmadığı zaman bunu yapardı. Biliyorum yani çocukluğumda. Kendisi eriyecek zaten bu. Üzerini kapatıyorum ve sofra bezime saracağım sıcakta. Havalar biraz serin olduğu için biraz daha fazla bekleteceğim. Yaklaşık bir 6-7 saat sonra buzdolabına bırakacağım. Sabaha da artık açabilirim. Bu kadar. Evet, yaklaşık 6-7 saat kadar sofra bezine sarıp dinlendirdim yoğurdumu. Daha sonra akşam buzdolabına koydum. Tam bir gün kadar da buzdolabında hiç açmadan beklettim. Ve yoğurdumu şimdi açıyorum. Bu şekilde gayet güzel tuttu yoğurdum. Kokusu da gayet güzel. Siz de bu şekilde eğer mayalık yoğurdunuz yoksa ve yoğurttan yapılmış tereyağınız varsa bu şekilde yoğurdunuzu mayalayabilirsiniz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.